Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bütün güzellikleri siz değerli arkadaşlarım üzerine olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bizler bugün kolay gelsin Sevgi.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz?
Ee, gözleme tatlısı yapıyoruz.
Tamam.
Ee, bu arada hoş geldiniz evimize, mutfağımıza sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz.
İyi ki.
Evet, nasıldı? Ee, biz bir yemek kaşığı ya da bir çorba kaşığı diyelim e, margarin aldık tabağımıza.
Hı hı.
Üzerine e, unumuzdan döktük. Burada bir çorba kaşığı ya da bir yemek kaşığı, artık nasıl tanımlıyorsanız öyle e, söyleyelim. Önce unu koyduk, sonra unumuzdan biraz koyduk. Şimdi bir e, çay kaşığı kadar tuzumuzu ekledik. Şimdi diğer unumuzu da ekliyoruz.
Bunun ölçümüz var mı?
Var. E, iki yüz elli gram gram olarak değerlendirildiğinde ama ölçü olarak iki silme su bardağı, bir silme çay bardağı. Ölçü budur. Bu da bir tane yumurta akı. Şimdi suyumuzu. Evet, o kattıklarımızın hepsini harmanladık. Şimdi usul usul sularımızı dökmeye başladık. Şunu belirtmek istiyorum. Ee, margarin yerine tereyağı kullanabilirsiniz. Ama e, şu çok önemli. Çıtır mı istiyorsunuz, yumuşak mı istiyorsunuz gözleme tatlınızı? Ee, yumuşak istiyorsanız verdiğimiz ölçüleri tereyağıyla eşleştireceksiniz. Yani tereyağı katacaksınız. Ama e, çıtır istiyorum diyorsanız margarin katacaksınız.
Evet arkadaşlar, hamuru yoğurduk. Şimdi açmaya başlayacaksın değil mi Sevgi?
Öyle hafif ele yapışıyor, çok hafif. Yumuşak bir hamur oldu.
Az bir şey.
Hafif un serpiştirdik.
Az bir yanda.
Evet.
Bezeler yapacağız değil mi?
Evet, evet. Bu birinci aşama tabii. Evet. Bezelerimizi yapmaya başladık.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Böyle minik şirin bezeler yapıyoruz.
Hmm, küçük küçük.
Evet.
Bütün hamurumuzu aynı şekilde beze yapacağız.
Aynı şekilde. Evet.
Evet arkadaşlar, bezeleri yaptık. Kardeşim yaptı daha doğrusu. Şimdi açmaya başlıyoruz hemen değil mi?
Evet. Hafif un serpiştiriyoruz. Çok hafif. Belli belirsiz.
Çok büyütmeyeceğiz değil mi? Küçük olacak.
Biraz orta boya getireceğiz işte.
Evet. Tabağımıza koyuyoruz.
Koyduk bir tanesini. Bunu yağlıyoruz. Şimdi yağımızın e, mevcut yağımızdan bir kaşığını e, hamurumuza katmıştık.
Katı yağdan, şey margarinden
Evet, evet. E, bir kısmını da erittik. Bunların üzerine süreceğiz.
ne kadarını erittik?
yüz yirmi beş gramlık margarinimizin, margarinlerde gramajlar var ya, ona göre kestim.
Hı hı.
yüz yirmi beş gramlık olduğuna inandığım kısmını kestim. Bir kaşığını hamuruma kattım.
Geriye kalanını erittim.
Geri kalanının tamamını erittim.
Hı, şimdi hamurların üzerine tek tek sürüyoruz.
Aynen.
Evet, ikinci bezemizi de açtık.
Evet. Açtık.
Onu da aynı şekilde
Üzerine koyuyoruz. Yağlıyoruz.
Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açar mısınız? Beğeni yapıp yorumda. Hani yorumda en azından bir nokta bile koysanız bizim için yeterli. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar bitti. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Daha doğrusu Sevgi söylesin. Sevgi, üst tarafını yağladık mı?
Neyi? Evet, en üst tarafını yağlamadık. Tabii onu hatırlatman güzel oldu. Söylememiz gerekiyor. En üsttekini yağlamıyoruz. Dolaba koyuyoruz. Tabii erittiğimiz yağ bitti mi? Tabii ki bitmedi. Daha ikinci aşamamız var. O aşamada geri, geri kalanını kullanacağız. Şimdi bir on beş yirmi dakika böyle dolapta tutacağız.
Dolap, buzdolabında bekleyecek. Tamam.
Ee, yağın donup donmadığına dikkat edin. Bakın donduğu zaman dolaptan alın ama büyük bir ihtimalle on beş yirmi dakikada donacaktır. Çünkü biz de öyle bir yirmi dakika tutuyoruz. Donuyor.
Şerbetini koyduk.
Evet.
Ne ekledik?
E, gramaj olarak iki yüz elli gram şeker. Ama bunu biz ölçekle yaptığımızda e, bir tepeleme, evet bir tepeleme su bardağı, e, yok tepeleme diyorum.
Ölçtüğüm. Silme mi? Ha, tepeleme.
Bir tepeleme su bardağı ve e, bir kahve fincanından bir parmak eksik şeker katıyoruz.
Suyu
Su da bir su bardağı.
bu kadar.
Birazdan dörtte bir limon katacağız.
Şerbetimizin ölçüsü bu arkadaşlar. Arkadaşlar şerbetimiz hazır. Biraz sulu şerbet olacak. Şimdi bu şerbetimiz de bu arada soğusun. Evet arkadaşlar çıkardık dolaptan. Şimdi tekrar açmaya başlayacağız.
Biraz un serptik zemine.
Hı hı.
Ee, koyduk üzerine. Biraz da şöyle yapalım.
Altını üstüne az bir şey un.
Komple çünkü evet. Komple açacağız şimdi.
Evet Sevgi, bayağı büyüttün ha.
Heh. Evet, şimdi üzerini yağlayacağız.
Kalan yağımızı sürüyoruz.
Erittiğimiz yağdan, evet.
Erittiğimiz yağ.
Kalanımız vardı, onu da buraya.
Her tarafına eşit şekilde süreceğiz yağ, değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Komple şimdi.
Tamamını yağlayalım. Evet, yağladık her tarafını eşit şekilde.
Tamamını yağladık. Donmaya başladı bile zaten.
Evet.
Dolaptan çıkardığımız için
Hı hı.
çeke çeke sarıyoruz.
Çekiştire çekiştire saracağız.
Tabii, tabii.
Anladım. Evet.
Çeke çeke saracağız böyle.
Tamamın. Hı.
Sıkı sarmaya çalışıyoruz. Çeke çeke. Evet. Sıkı bir rulo oluşturduk. Şöyle biraz da şöyle inceltiyoruz. Çok güzel, çok lezzetli bir tatlı türü. Yiyenler bilir. Ama tekrar edeceğim. Çıtır istiyorsak margarin kullanacağız. Katı yağ kısmından. Ama yumuşak istiyorsak olabilir, canımız yumuşak isteyebilir veya e, çıtırı yiyemiyor olabilir biliriz herhangi bir sebepten dolayı. Yumuşak olsun ama biz bu tadı alalım diyorsanız tereyağı kullanacaksınız. Tek fark odur. Evet, kesiyorum.
Evet. Tamamını böyle kesiyoruz.
Birer parmak aralıklarla keselim.
Aralıklarla. Hepsini keseceğiz.
Evet.
Tamam. Evet. Şimdi bunu açmaya mı başlayacaksın tekrar?
Evet, açacağız, kızartacağız.
İnce açıyoruz değil mi?
Evet, ince açacağız bunu.
Evet arkadaşlar, kızartmaya başladık. İnce ince açtık ve şimdi kızartıyoruz gözleme tatlımızı.
Ellerine sağlık Necla abla.
Allah razı olsun. Senin ellerine sağlık. Uğraşan sensin gülüm.
Olsun, olsun, olsun. Hep beraber.
Kolay gelsin Necla abla. Allah razı olsun.
Hep beraber. Her birimiz birini yapınca iş bitiyor.
Evet, kızardı. Soğuk şerbetimizin içerisine attık. Şimdi burada biraz duracak, bir iki saniye kadar bir şey, çok değil. Ve kenara alacağız. Bütün hamurlarımızı aynı böyle yapacağız arkadaşlar. Evet sevgi bitti.
Evet. Gayet güzel. Lezzetli, çıtır. Şöyle.
Çıtırtısını duydunuz.
Evet.
Çok güzel oldu.
Böyle görüyorsunuz nasıl küt gidiyor. Çıt çıt gidiyor şuraları. Bu işte e, tamamıyla e, şeyle doğru orantılı. Katı yağ ya da tereyağı.
Yani margarin ya da margarin ya da tereyağı.
Bu katı yağ. Evet. Evet. Bu margarinle yapıldığı için çıtır. Yumuşak isteyen e, tereyağı ile uygulayacak. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bizlerden bu kadar. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah.
Hmm.
Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın.